Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni PlayStation Plus aboneliğini nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Burada ana menümüzde PlayStation Plus Games adlı bir bölüm var. Buraya giriyoruz. Burada sol üst köşede gördüğünüz gibi üye olduğumuz PlayStation Plus üyeliğini gösteriyor. Bende PlayStation Plus vardı. Daha sonra Essential oldu o. Şu anda bende en düşük üyelik var. Buradan oyunlara geldiğiniz zaman Plus oyuncu kataloğunu görüyorsunuz. Burada aylık oyunlar var. Burada oyun denemeleri ve klasikler kataloğu var. Hangi oyunları yükleyebileceğinizi bu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yukarıdaki en son bölümüne geliyoruz. Sağa doğru geliyoruz ve yükseltine basıyoruz. Burada bize üç pakette gösteriyor arkadaşlar. yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar ödememiz gereken ücretler bunlar. Eğer Extra'yı seçersek iki yüz yirmi dört lira kırk üç kuruş, Deluxe'u seçersek ise üç yüz sekiz lira elli dokuz kuruş vereceğiz arkadaşlar. Buradaki Essential'da, yani normal Plus üyeliği de yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçe kadar devam ediyor. Şu anki planımız bu. Ben buradan Deluxe seçeceğim arkadaşlar. Eğer özelliklerini karşılaştırmak istiyorsak da kareye bastığınız zaman bu şekilde ekran görüntüsü değişiyor ve buradaki özellikleri az da olsa değiniyor arkadaşlar. Tekrar fiyatlara gelelim, kareye basalım. Ben Deluxe alacağım. Basıyoruz. beş yüz on iki gün için olan fiyat üç yüz sekiz lira elli dokuz kuruş arkadaşlar. Yükseltilecek katman, yani şu anki üyeliğimiz Essential. Bugünkü yükseltmemiz, yani istediğimiz pakette Deluxe arkadaşlar. O şekilde devama basıyoruz. Buradan kabul et ve devam ete basıyoruz. Buradan sipariş ver ve ödeye basıyoruz. Ve sol üst köşede gördüğünüz gibi PlayStation abonelik planınız değiştirildi diye yazıyor. Ve şu anda Deluxe abonesi olduk. yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçe kadar. Tekrar ana menüdeki PlayStation Plus bölümüne bastığımız zaman sol üst köşede gördüğünüz gibi aboneliğimiz Deluxe şeklinde değiştirildi. Buradan oyun kataloğuna bakıp istediğimiz oyunu yükleyebiliriz artık arkadaşlar.
Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.